Dik dur, dik dur kardeşim, koy elleri beline, sallan sallan kardeşim, sonra eller yerine, kolları öne uzat, sonra da yukarıya, çevir çevir kardeşim, sonra eller yerine, sağ ayağım ileri, sol ayağım havaya. Haydi kuşlar gidin uç, mutlu ol bu yuvada. Dik dur, dik dur kardeşim, koy elleri beline, sallan sallan kardeşim, sonra eller yerine, kolları yana uzat, sonra da yukarıya, çevir çevir.